Bakalım. İlk hissemizle başlayalım. Hidropar haftalık grafiği en dibin 11.95'leri göstermemişler artık. Buradaki bir çanak hareketiyle acaba üstlere doğru artık yol alacak mı? Günlük bazda da bakalım. Bir yükselme isteği varmış gibi duruyor. Bilgimizde kalsın. Dikkatimizi çeksin bu hisse. Kartona bakalım. Haftalık grafiği biraz daha net olacak. Evet, 80 liradan başlayan yükseliş gördüğümüz gibi birinci tepe, ikinci tepe ve burada bir satış daha gelmiş. Eğer çıkacaksa buradan bir kar realizasyonu olur. Devamında yukarı doğru olacaktır. Genel anlamda da bir kanal çalışmasıyla yukarıya doğru test ediyor. Bu da bilginizde kalsın. Taten'e bakalım. Taten'in haftalık grafiği muhteşem. Çıkış devam ediyor. Bunu da aracı kurumumuza bir danışalım. Bekliyor. Pazartesi de çıkmış. Salıda çıkış var. Haftalık grafiği muhteşem şekilde çıkıyor. Dolarda bir bakalım. Bir bilgi edebilecek miyiz? Evet. Çanak yapmış. 00902. Yani devamı olur mu olmaz mı? Kadere 45. Viking'e bakalım. Ambalaj ve kağıtları da gelmeye başladılar. Bu da bu hissemizde 2022'den beri bir kanal içinde hareket ediyor. Yani diplere yakın bir seviyede hani almak istersek sonuçta bir 29 lira değil. Ama bir 49 lira da değil. Peki dolar bakalım buna bir de hızlıca. Evet, 15 dolarları görmüş bir hissemiz. Bu da böyle bir ekranımızda kalmış olsun. Rinpool.
Evet, haftalık grafiği bir çanak yapmaya doğru gidiyor sanki. Tabii ki çok yükseldi. 24 liradan 28 lira doğru. Niye burada bir küçük bir düzeltme geldi? Sebebi hikmeti 2023'teki küçük bir tepesi. Şurasını şöyle. Bu sebebi hikmetten. Eğer çıkacaksa sarıya 7 ortalamaya da gelip oradan da tekrar yürüyebilir. Ya bu da hala ivme yukarı gözüküyor. Çift C çift O bakalım. 80 liradan 40'a gelmiş, 45'e düzeltme yapmış ve şu anda ivme yukarı doğru olabilir mi? Burada bir filama hareketi mi var? Evet, 21 ortalamaya değdirmişler. Bakalım araya sıkışmış. 7 ile 20'ye sıkışmış. 7 ile 21 arasında sıkışmış fiyat. Burayı takip edeceğiz. Dobur. Evet, haftalık grafiği. İvme yukarı doğru. Şöyle çizersek. Evet, yukarı doğru bir hareket gözüküyor. Bunu da dikkatimize alalım. KLGO. Evet, dirençleri kıra kıra ilerliyor. Bu da takibi alalım. MKL'e bakalım. Haftalık grafiği bize der ki efendim aşağı trend düşmüş sanki, kırmış artık, ivme yukarıya doğru olabilir mi? Şöyle bir çizik atalım. Kalsın. Bir de haftalık grafiğine bakalım. Evet. Çizgiler çizgiler. 20-30 Aralık'taki dönüş sebebi Mart'taki bir dirence çarpmasından kaynaklanıyor sanki. Uzun vadede bir şeyimiz var mı? Dolar bazlı var tabii ki olma ama.
Evet, 0.7'den döndürmüşler. 0.1 0.08'den 0.7'ye ve burada bir artık destek yapma, taban yapma çabası var. Evet. Portföylere eklenir mi, eklenmez mi? Bakacağız. ARMG'de evet, aşağı doğru ivme şu anlık. AVO'da bakalım. Eğer gıdalara geldilerse bunu da yukarı doğru taşıyacaklardır. Comfort'a bakalım. Bu hissede de sağlam bir hareket mevcut. Evet, 2020 hatta kanal çalışması 2023 Ocak ivme yukarı doğru gidiyor. Tabii ki 15'lerin üstünde kalıcı olması daha bir yukarı taşıyacaktır. KZB'ye bakalım.
Onu halledeceğiz, dolaşacağız.
Şu anlık beklemede kalsın. SEKFK. Evet. Bu da biraz beklesin. TDGO. Evet, buradaki çanağını yapmış. 14.61'leri deneyebilir. Kalkim'e bakalım. 43 mü diye hedef 2.01'de bir notumuz var.
Evet. Burada takipte kalalım. Alfas. Evet. Trend yukarı doğru devam ediyor. Bu da dikkatimizi şey etsin. Gentaş. Buradaki 21 ortalamaya çarpmayı burada bakalım yapar mı? O zaman biraz daha düşüş olabilir. Bu hissede. Mercan'a bakalım. Evet. Bakalım 15'i kıracak mı? 15.98'i kıracak mı? Orada kapanış yapacak mı? Dolar bazlı bir de göz atalım. Dolar bazlı da alçalan trendi yukarı doğru kırmış. Ne yapar? 0.49 sente. 0.44, 0.44 şu an 0.49'a doğru bir hareket. Eğer orayı da kırarsa sonra da 0.58 ve daha önceleri gördüğü 0.8 sente doğru have a nice flight der. O zaman bunu bir kırmızı ve dikkatimizi daha çok çeksin. Derhale bakalım. Şurada bir flama mı yapıyor demişiz. Evet, onu kırmış. Yukarı doğru bu hissemizde gidiyor. Patek. 110'ları büyük ihtimal kırarsa ivme yukarı. PRDGS şu an beklemede kalsın. DNA'sı. Evet, buradaki fincan kulpu yukarı doğru katlamış. Eğer buradaki hareketi burada da yapmak isterse ivme yukarı doğru olacaktır. Tekfen. Tekfenimiz acaba burada bir küçük W yapıp mı yukarı çıkacak, yoksa bu 21 ortalamayı buraya yaklaşmasını bekleyip ya yatay ya da aşağı doğru gelecek mi? O zaten karını yapmış. Hareketini yapmış. SNGO pazartesi de artanlardaymış.
3.08'lerin üstünde kalması yukarı doğru taşıyabilir. Doğan GT'ye bakalım. Evet, yatay bir kanallar, çanaklar, daha neler olsun. Yani şuradaki hareketin biraz daha benzeri burada. Şu yükselişi burada yapar mı acaba? Takipte kalacağız. Evet, bol kazançlar diliyoruz efendim.